Gözümüzü, gönlümüzü Rabbimizden ayirmamamız gerekir. Ondan başka tarafa dönmememiz gerekir. Mecnun, Leyla'nın karşısında, Leyla'nın huzurunda, Leyla'dan başka bir şey göremez. Başka tarafa dönüp bakamaz. Başka bir şey, başka bir kimse, hiçbir şey onun ilgisini çekmez. Kul Rabbinin huzurunda başka şeylere takılıyorsa, meşgul oluyorsa, hem nimet olarak, hem musibet olarak, sıkıntı olarak, bu yakışmaz. Bir beşer olarak o anda sıkılır. Nimet gelince sevinir, herkes gibi bir beşer olduğu içindir bu. Musibet gelince üzülür, sıkılır ama o hemen geçer, geçmelidir. Hemen Rabbine döner. Benim Rabbim var, benim maşukum var, benim mabudum var, ilahım var. Her şeyin sahibi O'dur. Sevilmeye layık olan O'dur. Rızası, sevgisi kazanılmaya layık olan O'dur. Kendisi için fedakarlık yapılmaya layık olan O'dur. O olsun, benden razı olsun, bana kulum desin, abdım desin, seni seviyorum desin. Hiçbir şeyim olmasın. Hiçbir şeyim olmasın, hiç kimse de olmasın. Hatta ben de olmayayım. Evet, ben de olmayayım. O var ya yeter. Evet, huzurunda ben de olmayayım. Allah, ey iman edenler kardeşler olun buyurdu. Kardeş olacağız. Müminler sadece kardeştir. Rabbimizle eğer barışık olmak istiyorsak, kullarıyla barışık olmamız gerekir. İmtihanlarla barışık olmamız gerekir. Bütün varlıkla barışık olmamız gerekir. Kendi kendimizle barışık olmamız gerekir. Kendisiyle barışık olmayan ne kullarıyla barışık olur, ne de Rabbi ile barışık olur. Ne halinde olur? Kavga halinde, münakaşa halinde, isyan halinde.